Evet değerli dostlar, güzel insanlar, herkese merhabalar, selamun aleyküm. Nasılsınız, iyi misiniz? Değerli dostlar ve güzel insanlar, dualarınıza ihtiyacım var. Ee, dua, dualarınızı esirgemeyin lütfen. Biraz baş ağrısı, biraz ateş, biraz halsizlik var. Sanırım omikron mu olmuşuz, ne olmuşuz bilmiyorum. Ha, test de yapmamışız, yalan olmasın. Ee, şimdi genel itibariyle değerli dostlar, dün bana e, mesajlar geldi. Bu takas analizi videosunu çeker misiniz diye. Ya açıkçası enerji bulamadım kendimde. Bugüne bir en azından bir iki dakikalık e, bir veri paylaşayım sizlere. Çünkü en azından bu, bunu takip eden dostlarımız var. Bence de takip edilmesi gereken e, bir rasyodur. Eğer ne kadar yabancı takas oranı son zamanlarda tarihin en kötü seviyesine düşse bile e, bazı yabancı yatırımcılar hala içinde olduğunu söyleyebiliriz. Yani biz buradaki seviyelerden geldik ta aşağı doğru. Yani altmış seviyelerden şu an otuz yedi seksen dört seviyesinde e, kendimizi bulduk yabancı takas oranı. Bugün hafif bir e, yabancılar ilgi gösterdi. Hafif yani sıfır nokta sıfır üç. <laughs> Yani genel itibariyle yabancılar çıkıyor ama e, yabancılar çıktıkça da aracı kurumlar almaya devam ediyorlar. E, bu özellikle yatırım fonları e, şirketlere sarıl, e, sarılmış durumdalar ve endeksi yukarı taşıyorlar. Şimdi hemen şöyle bir bakalım. Ee, böyle kısa vadede bu son iki üç gün içerisinde yabancılar en çok hangi şirketleri almış? Bu üç gün süre zarfı içerisinde, yani iki ilgili tarih arasında yabancıların lotunu en fazla yükselttiği hisselere bakalım. Kardemir'de Doğul, Aselsan, T S K B, Uluun, A D S, Trabzonspor, İŞGYO, Kardemir A, Sasa, Kiler Gayrimenkul, Gileyho, Koza, Ziraat Gayrimenkul, Basgas, Karsan, Vakıf Gayrimenkul bunlardır. Son bu yedi güne de bir baz alalım. Genel itibariyle bakın şu an Dol aldı. Yani Dol ile Kardemir de arasında gidip geliyorlar ve burada son kısa vadede Dol'daki lotlarını ciddi anlamda topladıklar ve son on gündür de Dol'da ciddi anlamda bir yükseliş görüyoruz. yüzde otuzluk bir marş. Kardemir de zaten gitti. E, onu da zaten e, biliyorsunuz. E, bunun videosunu çekiyorduk sizlere. Yani buradan itibaren son bir ayda e, zaten toplayabildikleri kadar toplamışlar. E, bizim bu yabancı takas analizimizde e, zaten her fırsatta Kardemir de çıkıyordu değerli dostlar. Şimdi genel itibariyle son bir e, ay süre zarfı içerisinde, yani iki ilgili tarih e, arasında bunu hafta sonları çıkardığımızda yaklaşık e, otuz günlük bir süre oluyor. Bu otuz günlük süre zarfı içerisinde yabancıların en çok alım yaptığı şirketlere, yani en çok lotlarını yükselttiği şirketlere baktığımızda Kardemir'de Aselsan, Kiler Gayrimenkul, Tırgeo, Bucim, Odaş, Singeo, Doğul, Cemaş, İşgeo, Uluğun, Bimaş, Seleç, Özak Gayrimenkul, A D S, Trabzonspor, Katmer, Kardemir A, Hektaş, Vakıf G Y O. Şimdi e, ben aslında dikkatinizi başka bir yere çekmek istiyorum. E, neresi? Özellikle bu aracı kurumlar ve e, yatırım fonları e, bizler için önemli olması gerekiyor. Çünkü endeksi taşıyan aslında bunlardır değerli dostlar. Bakın, bakar mısınız? E, yatırım fonları e, ciddi anlamda bu şirketlere yöneldiğini görebiliyoruz. O yüzden bence dikkat edin. Takas analiz önemlidir tabii ki de. E, toplanma aşamalarında olan şirketler vardır ve e, özellikle e, son bir aydır e, hangi şirketlere yatırım yaptıklarını bilmek gerekiyor. Her ne kadar günlük aracı yani e, takas analizine baktığımızda e, orada e, satıcı konumda olabilme ihtimalleri yüksektirler. Genel itibariyle zaten bu stratejiyi bütün aracı kurumlar yapıyor. Bütün bankalar yapıyor ve e, gün sonunda baktığında gün sonra e, virmanlatmış bir şekilde lotları yükseldiğini görebiliyoruz. O yüzden bu tarz oyunlara e, gelmemek gerekiyor. Ya şimdi yatırım fonları son bir aylık süre zarfı içerisinde Bucim, B O N, Türk Telekom, Turkcell, G S D Holding. Bakın değerli dostlar, e, yani bu videoya yani belki ki çok kişi izlemeyecek ama en azından bizi izleyen dostlarımız için çok önemli bir, bir şey söyleyeyim. G S D O bugün biliyorsunuz ki yüzde dört düştü. Yarın büyük ihtimalle yine düşürürler ama e, bence bu şirket takip listenizde olsun. Yani en azından takip edin hareketlerini. Çünkü e, zaten videosunu çektim değerli dostlar. Yani o videoyu mutlaka izleyin bence. G S D Holding ile ilgili aklınıza herhangi bir soru işareti kalmaz. Neden düşürdüğüyle ilgili zaten bilmeniz gerekiyor. Biraz önce aynı şeyleri söyledik. Teknik bazlı da bazı şeyler var. G S D Holding'e dikkat edin değerli dostlar. Yani biz hiçbir hisse hakkında kolay kolay cümleler kullanmayız ama üç ay sonra ne demek istediğimi anlayacaksınız diye düşünüyorum. Bilmiyorum yani en azından şu yani yarın öbürsü gün ne bileyim kötü bir kap haberi gelir. Bu, bu benim dahilimde olan bir şey değildir. Ya da bedelli sermaye açıklama yaparlar. Onu bilemem. Saçma sapan bir kap haberi atarlar. Onu bilmem ama genel itibariyle baktığımda şu an e, cazip seviyelerde olduğunu söyleyebilirim. Bence kaleme, kademeli, en azından kendi adıma söyleyeyim. Zaten elimde var. Kademeli bir şekilde alım yapılabilir diye düşünüyorum. E, G S D Holding yatırımcıları e, biraz bence rahat olsunlar. Tamam mı? Çok rahat olsunlar. Bu koleksiyon e, ciddi anlamda topluyorlar değerli dostlar. Biraz önce yani bugün e, bir tane e, sağ olsun bir hocamız da bana yazdı. Bir bakayım dedim. Abi yani dönen varlıklar borçları karşılamayacak kadar kötü. Yani bu adamların öyle bir borcu var ki dönen varlıklarının hepsini satsa karşılayamıyor. E zaten çarpan olarak biraz pahalı. E, sıkıntılı bir hisse ama topluyorlar. Onu da yatırımcıları dikkat etsinler. Bakın takasla topluyorlar. Ha, bu toplama süreci bir ay mı sürer, iki ay mı sürer? Tamamıyla küçük yatırımcının elinde alıp hisseyi mi yukarı sürerler, ne yaparlar bilmiyorum ama genel itibariyle temel analiz anlamda e, sıkıntılı bir hisse olduğunu kendi adıma söyleyebilirim. Yani en azından ben baktığımda öyle gördüm. Ama burada da bir hazırlık var gibi duruyor. Singeo Gezinmi. Evet değerli dostlar, bu şirkete e, özellikle e, dikkat edin. E, dikkat etmenizi istememin sebebi e, lotu azdır. E, spek hareketler yapabilir. Bir anda eksi yedi görebilir. Bir anda eksi yediden artı on yapabilir. E, lotu çok azdır. E, götürmek istiyorlar. E, ya o bariz bir şekilde belli. Götürecekler gibi duruyor. Yani ama e, kısa vadeli hareketlerden etkilenerek yatırım yaparsanız ciddi anlamda zarar ede, edebilirsiniz. E, ama lotu on milyon lotu var ve e, şirket turizm şirketi, biliyorsunuz ki bu savaş biter ise, Omikron'da biraz e, sıkıntılar biter ise e, bu şirket biraz daha göz önünde ol, olması gerekir. E, neden diyecek olursan lotu azdır. Lotu az olduğu için bu hisseyi saçma sapan rakamlara götürebilirler. Bak Gezinmo bugünün tarihini atın. Yani kırk elli T L seviyesine götürürlerse şaşmayın. Gezinmo ile ilgili söylüyorum. Gezinmi. Tamam mı? Gezinmi. Ona dikkat edin. Yani kırk elli T L seviyesine taşımak isteyebilirler. Ee, yani lotu az olduğu için aslında temel analizi güçlüdür diye değil. Zaten temel analizi de çok böyle güçlü değil ama genel itibariyle lotu az ve e, spek hareketler yapabilir. E, sen alırsın artı dörtten artı beşlerden e, ise bir anda eksi altı yapabilir. Eksi altıdan alırsın bir anda artı on yapar. Bir gün içerisinde yüzde on altı kar marjı da yapabilir. Neden diyecek olursanız çünkü e, spek'e müsait bir yer. E, yani ona dikkat etmeniz gerekiyor ve öbür türlüsü de dediğim gibi yani kırk T L seviyesine bence otuz kırk T L, yani hisse yirmi T L seviyesine hangi seviyededir şu an, kaç T L'dedir bilmiyorum. yirmi yirmi dört T L mi ne, ama belki de o kadar da değil. Bakalım mı? Şöyle bir bakalım. Ee, Gezinmi. Gezinomi. Kaç T L'deymişsin? yirmi iki T L'deymişsin. Yani belli ki abi e, hisseyi Yapacaklar bir şey. Burada iyi salladılar. Sonra tekrar topladılar. Ne olur ne biter bilmiyorum. Yani şimdi teknik analiz anlamında bir şey söyleyemem. İşte zaten yüzde kırk beş yüzde elli gitmiş. Ama lotu az olduğu için büyük ihtimalle kırk elli T L'ye son bu üç dört ayda götürebilme ihtimalleri de olabilir yani. Yani ama spek hareketleri olduğu için dikkat etmenizi istiyorum. Bunlar yatırım tavsiyesi değildir tabii ki. Evet, H T T B T bilgisayar, Şişe, Koç Holding, Kardemir A, Kuagranit, e, bu tarz şirketler var değerli dostlar. Genel itibariyle e, bunlara dikkat edersiniz. E, hem yatırım fonlarının hem de yabancı alımların e, olduğu şirketleri paylaştım sizlere. Bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Al satı tavsiyesi hiç değildir. Güzel dualarınızı bekliyorum değerli dostlar. Umarım bu kötü günleri de geride bırakırız.